Hiç bununla şekil yapma. O zaman biz beş kardeşiz ay ay ay. Çok zor halde. Oğlum normalde kardeşiz, haldayız. Anamız hasta, babamız yasta. Bak şarjı bitti powerbank.
Hadi.
Şey, Mac'e tak. Ha gerçi şey.
Ekin de yok. Neyse kalsın biraz.
Var mı şarjın kaç?
Bilmiyorum ya. Anamız hasta, babamız yasta. Bak ne haldayız. Hadi abi ben kolumu kırabiliyorum. Nasıl lan?
<laughs>
Çok iyi Amerikan dublajı. Nereden geldi bu yetenek muhabbetine?
Ben yanlışlıkla ağzından çıkarmış olabilirim.
Bak yanlışlıkla ağzından çıkarttığın şeylere dikkat et Burak.
Bir şey diyeceğim. Kabloyu versene abi.
Ne yapacaksın?
Şarj takacağım.
Hangisini?
Şey uzun kabloyu var arkaya takacağım.
Nerede takıyor? Ah.
Abi iyi yaptın değil mi şu ana kadar?
Aa dur, karantinadan bir arkadaşımız var.
Hadi.
Harbi karantina var.
Karantinadan bir arkadaşımız var. Bir saniye. Bir canlı bağlantımız var.
Bir dakika. Bir dakika.
Selamlar.
Alo.
Alo. Selamlar.
Evet, Hindistan'dan İbrahim Tilaver bizlerle.
Aa şey.
Alo.
Alo, karantinadayım abi. Dalga geçme bak.
Alo, internetinizin Allah belasını versin bu arada.
Alo.
Yani zahmet olacak da hücresel veriye geçerseniz.
Benim internetim 10 numara. Seninkinde sıkıntı var. Şu an çekiyor mu?
Evet, şu an iyi.
Evet.
Evet, Hindistan'dan yakın zamanda aramıza dönen İbrahim Tilaver adlı arkadaşımız Hindistan torpaklarında kaptığı virüsü memleketimize getirdiği gerekçesiyle karantina altına alındı.
Ya Allah korusun da ne biçim konuşuyorsun abi?
Bunun üzerine ailesi ve kendi arkadaşları çok şaşkın bir halde İbrahim Tilaver adlı şahsın otelinin önünde protestolara devam ediyor. Evet, bir VTR'miz var şu anda. Alo.
Alo, merhabalar.
Serkan, alo. <laughs>
<laughs>
Oğlum manyak. Oğlum sen bir şey diyeceğim bak. Yalan yanlış şeyler yapma. Sen hastasın. Sakın oradan dışarı çıkma. Sen yalandan bak.
Ha, abi Allah göstermesin.
Oraya Mövenpik diye.
Ne biçim konuşuyorsun amına koyayım ya? Ciddi ciddi söylüyorsun abi.
Sen orada Mövenpik diye. Lan oğlum kes sesini. Sen orada Mövenpik diye. Orada sen otelin adını da verdin. Yanlış işlere bulaşacaksın. Oğlum bak. Oğlum bak. El alemin,
Ürün yerleştirme mi aldın? Ne bu?
beni dinle. El alemin hayatıyla oynama. Anladın mı? Sen yanlış bir insansın. Geri dön. Hindistan'a geri dön. Hindistan'a geri dön. Nasıl geldiysen öyle geri dön. Aşağılık herif senin.
Nesin sen? Türkiye'nin sahibi misin?
Evet, Türkiye'nin sahibi olmama gerek yok.
Murat Övüç müsün sen?
Ben bir vatandaşım.
Bir şey diyeceğim.
Ve ben bugün bir vatandaş olarak görevimi yerine getiriyorum. Sen ve senin gibi aşağılık insanlar yüzünden bugün korona vakası 359'a çıkmış.
Allah çarpsın hasta değilim.
Azıcık da gezmeyi verin. Hindistan'mış. Ne işin var Hindistan'da?
Abi canım sıkıldı gittim. Sizden sıkıldım. Sizden bıktım.
Yavşak seni. Kes.
Sizden bıktım. Sizden.
Kapat telefonu, ecdadını sikerim.
<laughs>
Oğlum o bir replik lan, bilmiyor musun?
Ha?
O bir replik. Alo.
Merhabalar.
<laughs>
Yusuf Bey, Yusuf Bey. Canlı yayını aileler izliyor. Bak ben hiç ağzımı bozmuyorum.
Oğlum bir sus. Çocuk diyemiyorum.
Bak ben hiç ağzımı bozmuyorum.
Ne?
Canlı yayını aileler izliyor.
<laughs> Dur lan oğlum.
Gereksiz duyar.
Evet.
Evet, nasıl güzel güzel diyar.
Sen duyar yapacak en son insansın. Yanlış.
<laughs>
Sen bir yanlışa düştün.
Abi hastalığın yan etkileri, hastalığın yan etkileri bunlar.
Sen Hindistanlara gittin. Sen döndün. Bak bugün sana WhatsApp'tan yazıyorum. Benim hiçbir şeyim yokmuş. Ben gördüm. Her şey beni teste soktular. Hiçbir şeyim yok. Ben bir hafta kendim kalmak için dedim. 2 hafta o odadan dışarı çıkmıyorsun. İkinci haftanın sonunda seni alıyorum. Arı kıyafetleriyle.
Evet.
Sana da giydiriyorum aynısından. Kendim de giyiyorum. Seninle hastaneye gidiyorum. Sen insanların hayatlarıyla bu şekilde oynayamazsın.
Tamam, yanımda sen bir dakika, yanımda sen eşlik edecek misin?
Abicim.
Lütfen bak ama güzel attın buraları.
Ne diyorsun?
Bana eşlik edecek misin sen hastaneye gittiğimde?
Evet.
Bak kafamda ne var?
Evet. İyi temizletmişsin.
Bu nasıl geldi? Ben bunu senden çaldım vallahi, haberin olsun da söylemeyi unuttum.
Evet. Peki İbrahim Tilaver Bey, birkaç soru iletmek istiyoruz sizlere.
Abi
Çok hakkınızda merak edilen çokça fazla şey var.
buyurun sorun.
Karantinada olmak size kendinizi nasıl hissettiriyor?
Abi çok...
Karantinada kalması gereken arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız ve eş dostlarımız için ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Öncelikle merhabalar Yusuf Bey. Beni canlı yayına kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Alo.
Ya yine mi gitti internet?
Yok.
Ha. Tamam. Bak şimdi Yusuf Bey, odam bu şekilde. Çok temiz, düzgün, gördüğünüz gibi. Yataktan çıktım.
Anladım. Süper. Maşallah.
Evet. Kendi çayımı kendim demliyorum. Burada tek yaşamayı öğreniyorum.
Anladım.
Görüşmek istemediğim arkadaşlarım vardı. Onlara karantinayı bahane ederek görüşmüyorum.
Anladım. Süper. Artık bu durum hakkında fikir sahibi oldular.
Evet artık ha, yok, onlar burada değil. Ben canlı yayınımı gizledim onlara. Yani storyleri falan gizledim, evet.
Anladım. Anladım. Süper.
Başka merak ettiniz?
Peki sizce Covid-19
Evet.
sizce nedir?
Covid-19 bence bir virüstür efendim.
Evet. Bence insanın üzerine yakışanı giymesidir.
O ne demek amına? Abi felsefeye girme, ben bana kolay sorular sor.
Oğlum ne felsefesi ya. Ulan aptal aptal konuşuyorum.
İnsanın üzerine
Bana diyorsun ki felsefe diyorsun ya. Ben burada canım çıkmış. 4 gündür evdeyim. Bir adım daha yapmadım dışarıya ya. Arabanın benzini şöyleydi. Ta en dipteydi.
Aha.
Yani Yani böyle fulleme gereksiniminde bulunmadım. Doldurma gereksiniminde bulunmadım mesela, anladın mı?
Bunun konuyla ne alakası var? Onu anlamadım.
Yani bunun bendeki karşılığı bu mesela. Evde kalıyor olmamın karşı sen ama istediğin gibi bu şekilde sigara yakamazsın.
Anladım. Neden?
Aşağılık biri gibi davranıyorsun. Burada çocuk seni izliyor.
Aa, özür dilerim Hamza. Hamza özür dilerim.
Ya.
Kusura bakma kardeşim, tamam.
Hoş geldin İbrahim abi.
Evet. Hoş bulduk abim benim. Sen abine çekme sakın abim. Bak abin insanları küçük düşürüyor herkesin önünde. Ben hasta olmadığım halde beni hastalıkla insanlara karşı hasta diye yansıtıyor.
Ya peki kardeşim sen hastaneye gittin mi?
Ben sen de kaybetsin.
Gittim abi.
Sen geldiğin gibi torpaklarımıza ayağını bastığın gibi sen gittin mi gitmedin mi hastaneye?
Yok, geldiğim gibi gitmedim.
Tamam sen oğlum sen neyi konuşuyorsun? Şerefsiz seni.
Bu benim suçum mu?
Sen proje misin? Kim gönderdi seni?
Bak o bir şey diyeceğim. Bak ben en azından
Kim gönderdi seni? Aşağılık herif.
ya Hindistan hükümeti gönderdi beni. Sırf git Türkiye'yi bitir diye gönderdi. Zamanında Cumhurbaşkanımız
Konuşma. Konuşma. Şerefsiz seni.
ama böyle olmaz.
Git önce tedavini ol.
Bak siz 12 dakika konuşuyorsunuz, bana 2 dakika veriyorsunuz.
Doğru.
Buyurun. İbo çok sıkılıyorum İbo. İbo gerçekten.
Abi sen kaç defa bir şey diyeceğim, kaç defa canlı yayın açtın? Haberin var mı bugün?
3, 4 mü? 3 mü öyle bir şey açtım.
5 defa canlı yayın açtın. Bunun sebebi ne biliyor musun?
3, 3.
Yanında ben yokum. Yanında ben yokum diye.
Aa, gözümde gözlük var gibi duruyor lan.
Bak Allah ben ne diyorum?
Aa, oğlum pardon da.
Hayır.
Ben diyorum karantinadayım. 14 gün boyunca otelde tek kalacağım. Beni göremeyeceksin 14 gün boyunca.
Bak abi.
Otelde seni başkaları görür.
Gözüm oldu diyorum.
He? Yavuşak seni. He? <laughs>
59 bin insan, 51 bin insan izliyor. Ben bir şey demeyeceğim.
Abi burada insanların önünde yaptığın hoş.
Evet. Vallahi hoş değil abi.
Ama yerine geçecek biliyorsun ben problemi.
Kur'an çarpsın hoş değil. Rapçiyim ben ama.
<laughs> Sokakta.
Evet öyle Yusuf Bey. Var mı başka sormak istediğiniz bir soru? Ben yayını çağa fazla meşgul edip...
Şş. Oğlum hadi gel lan Beşiktaş'ta çay içelim.
Heh. Abi ben koronayım olmaz. Şey Allah göstermesin. Karantinadayım olmaz.
Oğlum bak ciddiyim. Sen bir hastaneye git ama. Hindistan'dan geliyorsun.
Ya gittim hastaneye test falan yaptırdım benim işim. Ya abi şaka bir yana dur, insanlara hasta yansıtıyorsun. Arkadaşlarımla falan buluşacağım ben ya.
<laughs>
Evet.
Sen ona bozuldun zaten.
Evet ona bozuldum. Yakalıyorsun beni Yusuf Aktaş.
Evet buradan İbrahim Tilaver arkadaşım ile görüşecek olan bayan arkadaşlara sesleniyorum. <laughs>
Anne vallahi şaka yapıyor. Anne eğer izliyorsan Kur'an çarpsın şaka yapıyor. Öyle bir şey yok. Ne kızı bak anne tek başımayım.
Ya oğlum.
Anne bak hiç kimse yok. Bak yemin ederim tek başımayım bak.
Oğlum ne şimdi durduk yere ben
Ben bir kere anneme seni böyle tanıttım. Benden anne bir daha izin verme onun yanına gideyim bak. Ben söyleyeyim.
senin bizim yanımıza geldiğin yok ki zaten. Sen bizi bahane edip başkalarının yanına gidiyorsun. Ya.
Yok yok anne Yusuf abi çok iyi biri.
Annene yaparsın açıklamayı.
Tamam çok iyi biri anne.
Sağlık.
Yusuf abi çok iyi biri.
Sağlık.
Ne biliyor musun? Kitap oku bak ben kitap okuyorum. En son ne okudum?
Hadi ya.
Tabii. En son ne okudum sor.
Ali Tatil.
Ne okudun?
O Burak mı espri yaptı?
Evet.
Tam yaşına göre bir espri. Sokrates'in bir tane kitabını okudum.
Devlet kitabını okudum.
O Aristoteles.
Allah izin verirse Nutuk'a geçeceğim. Nutuk'u bitireceğim.
Evet, kardeşim.
Anladım, güzel. Allah yolunu bahtını açık etsin.
Evet.
Allah zihin açıklığı versin. Hadi 14 gün karantinada sana iyi çalışmalar, iyi şeyler.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah lütfen dikkat edin. Bol bol elinizi yıkayın. Elinizi ağzınıza ve burnunuza ve gözünüze sokmayın.
İbo!
Heh.
Ölme ha. Cinal'in atı ne anne ya?
Var öyle bir kitap ama.
Bak. Burnum kırık ya öyle yapıyor.
Sanat.
Abicim yapma, çalma bak kafam almıyor. Vallahi almıyor ya. Hadi böyle muhabbete birilerini alalım ya. Çılgınlık yapsın birileri.
Bak abi ya.
Bir şeyler yapsınlar. Kimi alalım? Bir sayı söyle abi. Hadi. Biri söylesin. Burak sen söyle.
16, 16,
Kaç?
15.
16.
15 mi 16 mı oğlum? Birine karar verin arada.
16.
16.
O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Ne haber Wayne? İyi Arman Aydın. Hoş geldin moruk. DJ kardeşim benim. Ne haber? Nasıl gidiyor? 15 almadı.
15 6.
15 bizi reddetti. Niye atmış ki o zaman işte?
16, 16. O zaman 16.
O zaman 16. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. Fatih Kaya. 63. Urfa mıydı? Urfa değil mi?
Urfalıyım.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden.
Abi, selamünaleyküm.
Gönlüm geçmez güzelden. Merhaba.
Abi, bu arada içimden geleyim.
Öyle mi?
Evet. Bak bir dakika.
Ne haber, nasılsın? Adın ne?
Ciao.
Adın ne kanka?
<laughs> Şöyle baba.
Duyabiliyor musun beni?
Evet. Biliyorum.
Adın ne?
Fatih.
Fatih. Az önce okudum gerçi ha. Fatih ne haber? Nasılsın? İyi misin kanka?
İyiyim sağ ol. Sağ ol. Sen nasılsın abi?
İyi sağ ol. Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Ben agayım için çok mutlu, agayım çok mutlu oldum.
Vallahi.
Vallahi.
Nasıl gidiyor?
Burada ben Şanlıurfa'da oturuyorum. Şanlıurfa.
Ne? Nerede?
Şanlıurfa.
Şanlıurfa. Evet 63 plakadan yakaladım ben onu.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Benim duyuyor ki değil mi abi?
Duyuyorum. Sen beni duyuyor musun?
He, duyuyorum.
Tamam. Nasıl gidiyor?
Tamam.
Hayat nasıl?
İyi abi. Çok şey. Köyde uğraşıyoruz.
Allah iyilik versin.
Köyümüz var.
Ama bak sakın dışarı dışarı çıkma ha.
Orada ona ne?
Dışarı falan çıkma diyorum.
Yok çıkmıyor abi. 4 gündür evde çıkmıyor.
Vallahi. Evet çıkma kanka. Harbi çıkma.
He.
Bak sıkıntılı dışarısı. Çıkma. Oturalım, muhabbet edelim evimizde, sohbet edelim.
Yok çıkmıyor tabii tabii. Hatta
Anamızla babamızla oturup kalkalım.
hı?
Annemizle babamızla muhabbet edelim, evde vakit geçirelim. Anladın mı?
He.
Çıkmayalım. Evet Fatih. Evet Fatih. Ne yapıyorsun? Kanka çok sıkıldım ya.
Ne yapayım abi? Bir şey oynuyorum bak.
Ne oynuyorsun bilgisayar? Oyun falan ne oynuyorsun?
Lo oynuyorum lo.
LOL oynuyorsun. İyi oynuyor mu?
Öyle.
İyi oynuyor musun?
Ha, iyi oynuyorum. Abi vallahi heyecanlıyım ki o kadar çok heyecan kaldım.
Kanka heyecanı sal.
Şuna bakma. Yani çok da konuşamıyorum.
Sıkıntı yok. Heyecanı sal. Rahat ol. Bana sormak istediğin bir soru var mı?
Hı?
Bana sormak istediğin bir soru var mı?
Yok sağ ol. Kendine iyi bak.
O zaman seni alan Hamza'ya selamlarımı, sevgilerimi Sana da selamlarımı, sevgilerimi.
Hadi, tamam.
O sıra bir mesaj okudum. Çok özür diliyorum.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Anne bir dakika. Burak Yusuf abine söyle beni yayına alsın. Anne, evet. Annem. Evet. Çok öpüyorum Fatih. Kendine Urfalıyım ezelden Urfalıyım.
Başım üstüne. Bu arada abi bu arada Urfa'ya davet ediyorum. Davet ediyorum.
İnşallah kanka.
Ha, inşallah.
İnşallah bir gün yolun düşerse inşallah gelmek isterim.
İnşallah bana bırakırsın.
Geldim gerçi bir kere geldim.
İnşallah görüşürüz.
İnşallah. Kendine iyi bak.
Ha, tamam. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs>
Fatih ne çabuk çıktın. Ben basmaya kalmadım. Fatih beni terk etti resmen.
Annem arıyor.
Annem yayına mı girmek istiyor? Annem yine şakalar, komiklikler, bir sürü şeyler yapacak ya.
Dışarı halloldu ya.
Evet, bir de dişleri bitti ya. Evet arkadaşlar, annemi alıyorum. Annem çok şakacı bir kadın. Başlıyoruz hadi. Allah hayırlısını nasip etsin.
Bak
Dedim koronadan dolayı görüşemiyoruz. Evlatlarımla burada buluşalım dedim.
Ha, evlatlarım burada. Bunu göndereceğim.
Ay kurban olurum ben size.
Göndereceğim diyorum anne, salmıyor ki, gitmiyor ya.
Ha, neyse ya, tatil ne de olsa senin de işin yok anneciğim.
İşler güzel olmuş ha. Bak bak.
Kim dişlerim <laughs> nerede?
Bak yetiyor.
Estetik diş hekimi değil mi?
Anne ne reklam ediyorsun şimdi ya? Allah Allah. Anne Erdal seni tembihliyor mu?
Ay.
Sen ne yapıyorsun ya?
Yo vallahi hiç öyle bir şey.
Dişlerine